Merhaba sevgili dostlar. Yine bir kısa videoyla karşınızda olacağım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi insan kendisindeki bir takım varidatlar nedeniyle kendini güçlü zanneder. Makam mevki sahibi olmakla, bol parası olmakla, etrafının bol olmasıyla övünür ve hatta kendisini dediğimiz gibi oldukça güçlü zanneder. Halbuki her şeyin yok olup baki kalan yüce yaratan olduğunun bilincine, idrakine ancak ölüm geldiği zaman belki idrak etmektedir. Oysa Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Hepimiz bir tek olgun kişiyiz bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşuz? Ne diye diyor. Ne diye? Kimse kimseden kendisini üstün görmemelidir. Herkes kendini bilmek istiyorsa önce haddini bilmek mecburiyetindedir. Biz kendimize yeterli olduğumuzu zannediyoruz. Biz kendi kendimize yeteriz diye düşünüyoruz. Belli bir imkanlara sahip olduğumuz zaman, bir gurur, bir kibir içerisinde bulunduğumuz zaman, paramız, pulumuz, etrafımız, makamımız, malımız ne kadar bolsa biz kendimizi güçlü zannediyoruz. Oysa güç bizde değil. Nereye kadar bizde? Bunun hesabını acaba kaç kişi yapıyor? Nasıl? Yapabiliyor mu? Şimdi <clears throat> bu konuda Talak suresinin on ikinci ayeti özellikle yedi kat göğün yaratılması ve yerdekilerin benzerlerinin yaratılması neticede onun ilminin her şeyinin kuşattığını ifade eder. Özellikle siz bunu anlamanız için diye de altını çizer neredeyse. Ayrıca İkra oku diye hitap edilen Alak suresinde de özellikle ifade edilmiştir ki insan kendinin kendine yeterli olduğunu zannetmektedir. Ve dolayısıyla da bu yeterlilik düşüncesiyle de zaman zaman azar diye ifade edilir. Şimdi kuşkusuz dönüş Rabbinedir diye burada da tekrar bir vurgulama yapılmaktadır. <clears throat> Kasas suresi seksen sekizinci ayet hakeza. Dönüş Rabbinedir, her şey yok olacaktır deniyor. Dolayısıyla <clears throat> insan olarak mağrur olmamak mecburiyetindeyiz. Kendimizi bilmek istiyorsak, ki konumuz buydu başından beri konuştuğumuzda bu, hepimizin merak ettiği ben kimim ile yola çıktığımız mevzu söz konusuydu. Neticede kimliğini bilecek insan önce kendi hududunu, çizgisini, sınırını ve haddini bilmek mecburiyetindedir.
Biz netice itibariyle bu gerçekleri, bu idraki bilemediğimiz, bu bilince ulaşamadığımız müddetçe, burnumuz Kaf Dağı'nda olduğu müddetçe tekamül yolunda ilerleyemeyiz diye düşünmekteyim ki gerçekte budur. Şimdi ben civa örneğini çok severim ve onu zaman zaman söylerim. Düz bir zemin üzerinde, düz bir kağıt üzerinde efendim ortada yuvarlak bir şekilde tek bir civa halinde bulunan o bilye şeklinde görünen civayı ne yapmak lazım? Kağıdın kenarlarını toplayıp ortasını çukurlaştırmak lazım ki orada bilye şeklinde tek bir civa görünür. Bir bilye büyüklüğünde düşünelim. Kağıdın ortası yuvarlak bir vaziyette ise civa ortada tek bir bilye şeklinde görünmektedir. Şimdi kağıdı düz bir zemin üzerine almış olduğumuzda, masanın üzerine koyduğumuzda kenarlarının hiçbir tarafının buruşmadığı düz bir kağıt olarak düşünelim. Civayı ortadan vurduğumuzda onun küçük küçük parçalar halinde etrafa dağıldığını görürüz. Onlara tek tek A, B, C, D, Y, Z neyse böyle harflerle isim vermiş olsak hepsi ayrı ayrı görülür. Ama tekrar kağıdın ortasına toplamaya baktığımızda, kağıdın kenarlarını topladığımızda o ortada yine bir tek civa olur. İşte Mevlana ne güzel bunu anlatıyor. Hepimiz bir tek olgun kişiyiz, bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşuz? Ne diye? Birbirimize şaşı bakma durumundayız. Kendimizi yeterli görüp, kendimizi bir şey zannedip bir başkalarını da belki hakir görme noktasındayız. Bu tabii ki istenen, beklenen, arzulanan olması gereken değil. Bu arada geçen sefer konuşmamda, bundan önceki zannedersem videoda özellikle ifade ettiğim bir şey vardı. Bu ilmi sorarsan bir derin kuyu, zahire karışmaz batının suyu diye ifade ettiğimiz bir söz konusu idi. O sözü tekrar şimdi hatırlamak noktasındayım ki hatırlamakta da fayda var. Şimdi insan her ne kadar ilim sahibi olursa, ne kadar bilgi sahibi olursa cahilliği meydana çıkar, bilgisinin azlığını anlar ve dolayısıyla da neticede o bilgisinin azlığıyla da bir tevazu sahibi olmaya başlar. Bu nedenle ben özellikle ve özellikle altını çizerek söylüyorum ki biz bilinçlenmek için, tekamül yolunda ilerlemek için bilgi sahibi olmak mecburiyetindeyiz. İlim sahibi olmak mecburiyetindeyiz. İnsanı tanımak adına, insan psikolojisini tanımak adına kendimizi incelemek mecburiyetindeyiz. Artı ne kadar ilim sahibi olursak biraz önce ifade ettiğim gibi tekamülde de o kadar hız kazanmış olacağız. Neticede o bilinç ve şuur, şuur açıklığı da idrak kazanma noktası da düşünceyle Düşünceyle bize muhakkak bir takım artılar ve katkılar yapacaktır. O nedenle tefekkür çok çok önemlidir. İbadetin aslı, esası, özü, en çok üzerinde durulacak noktası da bu tefekkür kısmıdır aslında. Şimdi buradan değinmişken ilim meselesiyle buraya geldik. Bir, bu ilmi sorarsan, bu ilmi sorarsan efendim onun hesabı kitabı olmayan bir ledün ilmi diye bahsetmiştim. Bu böyledir. Batının efendim hiçbir şekilde zahire karışmadığı söz konusudur ki görünen haliyle arkada görünmeyen kısmı çok farklıdır olayların. Bunu anlayabilmek, bu idrak içerisinde olabilmek için insanın kemalat noktasına ulaşması, insanı kamil bilinciyle hareket etmesi ve insanı kamilliğe ulaşması lazımdır. İnsanı kamilliğe ulaşan kişinin görüşü de artar, duyuşu da artar, hissiyatı da artar. Dolayısıyla o ilim sahibi olur, o ilim içerisinde kendini tanır, kendiyle beraber Yaradan'ını da tanır. O tanıma söz konusu olmadığı müddetçe de maalesef biz hep eksiklik alırız. İlim mecbur, ilim öğrenmek mecburiyetindeyiz ki o ilim bizi bize kazandırsın. Bu ilmi sorarsan bir derin kuyu dediğimiz gibi batın ile zahirin birbirine taban tabana zıt olduğu mevzu, görünenle görünmeyenin farklı olduğu konusunda bakın bir anlatılan şeyi ben de burada size tekrar, bilenleriniz muhakkak vardır, tekrar etmek istiyorum. Değişik şekillerde de anlatılabilir. Bir gün eşkıyanın birisi su başına atıyla beraber geliyor. Kırsal bir alanda efendim bir çeşme olan yer, su başı bulunan bir yere atıyla beraber geliyor. Orada elini yüzünü yıkıyor, atına su veriyor, kendisi bir parça dinleniyor. Ondan sonra atına atlayıp gidiyor. Şimdi biraz sonra da oraya bir çocuk geliyor. Bu eşkıya gittikten sonra kendisinde mevcut olan bir kese altını da oraya düşürmüş, kesesini oraya düşürmüş vaziyette. Efendim çocuk onu buluyor ve o keseyi aldığı gibi kaybolup gidiyor. Daha sonra çeşmenin başına bir ihtiyar geliyor. Bu arada bu çeşmeden uzaklaşmış olan eşkıya bir müddet sonra kesesini düşürmüş olduğunun farkına varıp tekrar çeşmenin başına dönüyor, geri geliyor. Çeşmenin başına geldiğinde ihtiyarı görüyor ve ihtiyarın yakasından tutuyor. Kesemi ver diye.
Altınımı ver diye. Şimdi neticede ihtiyar hiçbir şeyden haberi yok. O keseden de haberi yok. Netice itibariyle böyle bir şey ben görmedim, bilmiyorum. Ne kadar bu konuda ısrarla aynı şekilde aynı şeyleri söylediyse de eşkıya onu dinlemiyor. Hayır, ben gittim, hemen döndüm ve burada da sen varsın, başka da kimse yok. Öyleyse kesemi sen aldın, çıkart diye efendim ihtiyara olmadık eziyetler içerisinde bulunuyor. Ama ihtiyar ne dediyse sözünü geçiremiyor ama neticede eşkıya o ihtiyarı öldürüp oradan uzaklaşıyor. Şimdi olaya bu şekilde baktığımızda görünen haliyle efendim zahirdeki durum bakın ne kadar enteresan. Efendim ihtiyarın hiçbir suçu günahı yokken eşkıya onu öldürmüş oluyor. Şimdi bu kabul edilebilir bir şey mi? Görünür haliyle tabii ki bir haksızlık var. Adil olmayan bir durum var. Nahak yere eşkıyanın öldürülmesi söz konusu. Öbür taraftan çocuğun keseyi götürmesi e, bir hırsızlık meselesi söz konusu. Efendim işki, eşkıyanın adamı öldürmesi, katletmesi bir cinayet, bir katillik söz konusu. Ama işin aslının bu olmadığı, zahirdeki görünen bu durumun batındaki farklı anlatımıyla ifadesinin şu şekilde olduğu izah olunur. Nedir? Şöyle ki, eşkıya o çocuğun babasından veya sülalesinden o altını çalmıştır. O eşkıyanın çalıntısıdır. Esas hak sahibini bulmuştur. Çocuk hakkı olanı almıştır. O hak esasında çocuğa, onun ailesine aitti. Eşkıya çalmıştı. Eşkıyadan hakkını aldı. Ortada adaletsiz bir durum yok. Peki ihtiyarın öldürülmesine ne diyelim? İhtiyar da bir tarihlerde eşkıyanın babasını öldürmüştü. Dolayısıyla eşkıya şimdi kısasa kısasla intikamını almış oldu. Şimdi batındaki durumla zahirdeki durumun farklılığını bilmem görebiliyor muyuz? Netice itibariyle bu ilmi sorarsan bir derin kuyu, batına karışmaz zahirin suyu dediğimiz gibi zahirdeki durumla batındaki durumlar elbette ki farklıdır. O nedenle hüküm ve hikmet sahibi olan yüce yaratandır. Biz ona teslimiyetimizi tam gösterip neticede tevekkülle karşılar, olaylardaki değerlendirmeleri kendi ilmimiz doğrultusunda ne kadar insanı kamil olursak onun iç kısmını da görerek anlarız ve dolayısıyla o doğrultuda da bir fikir sahibi olarak bir hüküm verilecekse hüküm bu noktada verilmiş olur.
Biz zahiri batınla karıştırdığımız müddetçe bir şekilde işin içinden çıkamadığımız durumlarla da zaman zaman karşılaşmıyor değiliz. Her şeyden önce insanın kendini bilmesi, insanı kamilliğe ulaşması gerekir ki olayların iç yüzlerini de hissedebilsin, görebilsin, bilebilsin. Yaradana ayna olabilmektir asıl olan. Yaradana ayna olabilme noktasında insanlar o doğrultuda kendilerini geliştirir ve Yaradana ayna olurlarsa o zaman onun tecellileri o insandan olmaktadır. Hak tecelli eder. Hakça tecellidir. Şimdi deminki mevzu ile ilgili Mevlana'dan bahsetmiştik biraz önce. Yine Mevlana diyor ki, neticede çok güzel bir sözü var. Efendim, e, hak intikamını kul eliyle alır. Dini irfan bilmeyen bunu kul yaptı sanır. Mevlana da bunu bu şekilde izah etmektedir. Hak intikamını kul eliyle alır. Dini irfan bilmeyen bunu kul yaptı sanır. Neticede biz olayların iç yüzlerini bilmediğimiz zaman yargılar içerisinde, hükümler içerisinde bulunuyoruz. Kendi yeterliliğimizi düşünerek, kendimizi bir şey zannederek bir takım yargılarda bulunmak noktasında da zaman zaman yanılgılara da düşebiliyoruz. Bu nedenle ne yapmak lazım? İlim sahibi olmak, ilim sahibi olmak, ilim sahibi olmak gerekir. Her halükarda biz o ilme ne kadar sahip olursak o kadar bilincimiz, idrakimiz ve şuurumuz artacaktır. Evet, neticede özellikle bu konu üzerinde düşünülecek ve durulacak konulardan birisidir diye bir şekilde kısa bir videoyla size bunları izah etmek noktasında bir paylaşımda bulunayım istedim. Bir dahaki sefere bir başka efendim kısa videoyla yine Ahzab suresinden bir ayeti görüşmek istiyorum. İnşallah kısmet olur, ona da tekrar değiniriz. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın, hakla kalın. İyi akşamlar.